Son dönemde kripto balinaları ne alıyor? Orta Doğu'da artan jeopolitik gerilimler arasında kripto para piyasası keskin bir volatilite artışı yaşadı. Bu hafta sessiz fiyat performansına rağmen en iyi altcoin olan Ethereum piyasada devam eden volatiliteyi aştı. Balinalar güçlü bir şekilde Ethereum biriktiriyor. Bu devam ederse altcoin 2005 dolar fiyat bölgesinin üzerine çıkabilir. Bitcoin Cash de son dönemde kripto para balinaların edindiği bir diğer varlık. Santiment'e göre 1000 ile 10.000 Bitcoin Cash tutan cüzdan adreslerinin coin tutumunda artış var. Doge de bu hafta kripto para balinalarının artan ilgisini çekti. Geçtiğimiz hafta boyunca toplamda 140 milyon Doge satın alındı ve bu alımların toplam değeri 24 milyon doları aştı. Solana'nın L2 çözümü olan Solaxy de blok zincirinin performansını artırmak için harekete geçiyor. Solaxy, katman bir ağını çıkmaza sokmak yerine işlemleri zincir dışında hallediyor. Bu da daha az trafik sıkışıklığına neden oluyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Solaxy sayesinde sistem daha hızlı, uygun maliyetli ve de ölçeklenebilir hale geliyor. Aynı zamanda Solaxy işlemleri Solana'nın güçlü ana ağında tamamlayarak güvenliği de garanti altına alıyor. O halde siz de Solaxy'yi merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.